Birçok erkeğin kadınlarla bir başarı elde etmek konusunda görüşmelerde ya da yorumlarda sorduğu sorulardan gördüğüm bariz bir gerçek var. Bu siteye ya da bu gibi sitelere kadınlarla başarısız oldukları için gelen erkeklerin büyük çoğunluğu oyundan ya da kadınlar konusunda maskülen bir erkek zihniyeti elde etmeden önce ya da bunların paralelinde sosyalleşme konusundaki problemlerini halletmeliler. Ve şunu da rahatça söyleyebilirim ki eğer sosyalleşme konusundaki problemlerini hallederlerse oyunu ve maskülen davranmayı geliştirmeden bile kadınlarla daha fazla başarılı olurlar. Sadece kendi eski hallerine göre değil, oyunu ve kadınlarla maskülen davranma konusunu ezbere bilen ama kadınlarla etkileşime girmeyen ya da çok az giren adamlardan çok daha başarılı olurlar. Yalnız daha başarılı olurlar derken özellikle ilişkilerde dikiş tutturma konusunda başarılı olurlar demiyorum. Yani oyunu öğrenmek ve maskülen bir erkek olmayı öğrenmek ve uygulamak da önemli. Ama ona gelmeden önce daha büyük bir problemleri var. Sosyalleşmek. Şimdi sosyalleşin diye partilerden partilere akan, son modaya göre hareket eden bir hipster olun demiyorum. Genel olarak insanlarla sosyal bir şeyler yapın, iletişim yoğunluğunuzu arttırın ve belli bir ortak frekansı yakalayın diyorum. Sorun şu ki çoğu erkek, çoğu genç erkek ve kadın uzun süreli izolasyon nedeniyle kendi kafalarına hapsolmuş bir şekilde yaşıyorlar. Günümüzde birçoğumuz uzun süreler boyunca yalnız yaşıyoruz ya da çok dar bir ofis ortamına hapsoluyoruz. Çalışırken çok yoruluyoruz ve sonra da direkt eve gidip internete ya da televizyona fişimizi takarak %99'u hiçbir işimize yaramayacak enformasyonu kaygılı zihnimizi bastırmak için damardan uyuşturucu niyetine alıyoruz. Bu bizi daha fazla izole ediyor ve bizi daha fazla internete gömüyor ve böylece bir sarmal içinde aşağı doğru yuvarlanıp gidiyoruz. 15 sene öncesine kadar böyle yaşamak insanı çok hızlı bir şekilde sıkar ve bunaltırdı. Bu yoğun sıkıntı da insanın resmen kıçına tekmeyi vurur ve evin dışarısına atardı insanı. Günümüzde maalesef eve kapandığınızda yoğun bir sıkıntıdan mahrumsunuz. Gerçek dünyadaki hayatınız boktan, izole ve tamamen siyah beyaz olabilir. Ama bugün birkaç ekrandan sınırsız zevk akıyor. Porno, oyun, sosyal medya, YouTube, bunun gibi şeyler ile yıllarca sıkılmadan dışarı çıkma zorunluluğunu uyuşturarak yaşayabilirsiniz. Şimdi burada bir de parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Benim sitem ve kanallarım da dahil bu tür erkek kişisel gelişim sayfaları da eğer gereğinden fazla takılırsanız aynı şekilde uyuşturucuya dönüyor. Biliyorum bu birçoğunuzu rahatlatıyor ama en güzel şeylerin bile fazlası zararlı. Şimdi çoğu takipçim beni sürekli takip etmiyor. Olması gereken de bu. Ben 20'lerimde böyle sitelere bazen 1-2 hafta, bazen birkaç gün girerdim. Nerede hata yapıyorum? Şunun doğrusu neydi der, girer okurdum. Daha sonra da aylarca uğramazdım. Pook'un kitabında Pook'un bir yerde şöyle dediğini hatırlıyorum. Önce çok kaba hatlarıyla okuyun, sonra sahaya çıkın ve yanın. Yandınız mı acaba bunun doğrusu nedir diye okuyun ama sonra tekrar sahaya çıkın.
Önce her şeyi öğrenmeye ve bir zihin yapısı kazanmaya aylarca harcayıp sonra aktiviteye geçmeyin. Önce aktivite, sonra okuma. Tersi değil. Şimdi maalesef büyük bir grup takipçi sürekli böyle içerikleri okuyor veya izliyor. Bunu yapmanızı tavsiye etmem. Bakın, sizin sürekli okumanız ve izlemeniz bana yarar. Fazla etkileşim alırım. Kanalıma daha fazla insanın gelmesini sağlarsınız. Belki biraz daha fazla kazanırım. Ama buna rağmen bunu yapmayın diyeceğim arkadaşlar. Siz rahatlamak, benim gibi içerik üreticilerine etkileşim sağlamak ya da teorik bilgiler deposu olmak için burada değilsiniz. Tabii ki kötüyseniz ve okumak rahatlatıyorsa birkaç gün, belki bir hafta gelin sığının ama abartmayın. Siz gerçek hayatınızı daha iyi yapmak için buradasınız. Eğer bir şeyler kapıp piyasaya döndükten sonra Mahmut biliyoruz bunları, bunlar çocuk oyuncağı, bize başka şeylerle gel diyorsanız bu iyi bir şey. Yalnız bir podcast'te de belirttiğim şekilde yuvadan uçup sonra şöyle geri gelmeyin. Bir kız bulunca ya Mahmut emmi iyi diyorsun da bunlar genelleme, her kız da geçerli değil, benim kız öyle değil, bak sallıyorum sallıyorum bir şey olmuyor diye uçup 3-4 ay sonra Mahmut abi diye gelmeyin. Yani gelin, Alhaplılar dergahının kapısı her zaman açık ama bu duruma düşerek geri gelmeyin. Yani arkadaşlar tekrar ediyorum, bu tür sitelerde de dahil sürekli izle izle, bilgi öğrenmeye çalış, rahatlamaya çalış, bu bile uyuşturucuya dönebilir ve sizi sosyallikten uzak tutabilir. Sizin dışarı çıkmak, sosyalleşmek için gerçekten çabalamanız lazım. Sadece sosyal fobinizi ve başlarda yaşayacağınız bocalamanın korkusunu yenmeniz yetmiyor. Tekrar ediyorum, günümüzde birçok uyuşturucu var. İzolasyonunuz içinde alıştığınız bu uyuşturuculardan da arınmanız gerekiyor. Bunlardan da kopmanız gerekiyor. Bu da ekstra bir zorluk sağlıyor. Dışarı çıkmak, sosyalleşmek ve sadece sosyal bir ortamda işten güçten uzaklaşıp rahatlamak için çaba harcamanız lazım. <clears throat> Bunun için arkadaşlarınızla biraz daha fazla dışarı çıkın. Dışarı sadece kafeye, bara ve spor salonuna gitmek için çıkmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla eğer sürekli çıkmak para harcamanıza neden oluyorsa yürüyüşe çıkın mesela. Etkinliklere gitmeye çıkın. Birkaç hobi faaliyetinize gitmeye çıkın. Hiçbirine parasal gücünüz yetmiyorsa ara ara yürümeye çıkın. Caddeye çıkın. Alışveriş merkezlerinde biraz yürüyün. Bu arada bana faaliyet için parası olmadığını söyleyenler oluyor. Ya ben üniversitede parasızlıktan bazen haftalarca kampüsten çıkamazdım. Ama üniversitede ücretsiz yapabileceğim hemen her şeyi yapmaya gayret ederdim. Ya da yarı zamanlı çalışarak sosyalleşirdim. Bugün konuştuğum üniversiteliler, hadi kampüsü olmayan üniversitelerde okuyanları anlarım da İTÜ'dür, ODTÜ'dür, Boğaziçi'dir böyle üniversitelerde olanlar bile çoğu tek bir kulüp faaliyeti içinde bile yer almıyorlar. Hiçbir şey bulamayan ya da hiçbir şeye gücü yetmeyenlere söyleyeceğim, en azından gönüllü kuruluşlara gidin ve bir şeyler yapın. Bu arada arkadaşlar, nerede olursanız olun, çok küçük bir yerde değilseniz belediyelerde de bir sürü aktivite oluyor. Gidin onları yapın, daha iyi.
Gönüllü çalışmak aynı zamanda arkadaşlar, özellikle psikolojik olarak depresif bir durumdaysanız oldukça etkili bir antidepresan, başkalarına yardım etmek. Denemenizi de şiddetle tavsiye ederim. Şimdi geçmişte sosyal bir fobiniz yoksa bile uzun süre izolasyon ile de sosyal fobi geliştirebilirsiniz. Bu da sizin başka insanlarla rahat bir frekans yakalamanıza ve doğal bir etkileşime girmenize engel olur. Örneğin onlarla ya etkileşime girmezsiniz ya da etkileşime girerseniz bile şöyle hatalar yaparsınız. Fazla hızlı konuşursunuz. Fazla hızlı hareket edersiniz. Göz teması kuramazsınız ya da çok az kurarsınız. Kendi düşüncelerinize boğulup konuşamayabilirsiniz. İnsanların en ufak iğnelemelerinde bile aşırı sinirlenebilirsiniz ya da içinize kapanabilirsiniz. Kaygılı bir şekilde kıpraşabilirsiniz. Eliniz ayağınız durmaz. Nasıl bir izlenim bıraktığınıza aşırı dikkat ederken birdenbire çekingen bir hale gelebilirsiniz. Kapalı bir vücut diline sahip olabilirsiniz. Bu tür hatalar yapabilirsiniz. Ya da kendinizi fazlaca satmaya çalışabilir ve genel olarak rahat, sakin ve neşeli olamazsınız. Bütün bunlar da dışarıya kaygılı ve muhtaç biri olduğunuz sinyallerini gönderir ve insanlar da sizinle iletişim kurmak istemeyebilir bu yüzden. Yani bir ortama girerseniz bile özellikle sabırsız ve erkenden pes eden biriyseniz hiç arkadaş edinemeden o ortamdan çıkarsınız. Çünkü öncelikle aşmanız gereken bu tür problemler olabilir. Şimdi kimse kaygılı, huzursuz ve muhtaç sinyalleri yayan biriyle sosyalleşmek istemez. Siz de istemezsiniz. Şimdi az önce saydığım listeyle ilgili başlangıçta yapmanız gereken şey bunları bilip bunları yapıp yapmadığınız konusunda sürekli olarak kendinizi taramak ve herhangi birini yapıyorsanız tam tersini yapmak. Bu konuda özgüven eşittir fizyoloji artı örtüşme diye bir video var. Onu aşağıya linkleyeceğim. Onu izleyebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı daha ayrıntılı anlatıyor. Bakın, sosyalleşmenin kitabını yazmanıza, insanları eğlendirmenize ya da bir palyaço olmanıza, ortamda gözleri ve dikkatleri üzerine çeken bir adam olmanıza falan gerek yok. Sadece insanların sizinle konuştuklarında bir miktar eğlenmeleri, negatif sinyaller almamaları yeterli. Burada amacınız insanlarla ve tabii ki kızlarla etkileşim sayınızı, etkileşim frekansınızı, sıklığınızı arttırmak. Eğer üniversite ortamınız yoksa, mesela hiç okumadıysanız ya da mezunsanız size tavsiyem gelirinizin bir kısmını bu faaliyetlere ayırın. Ortam pahalı ve geçinmek zor ama bu tür şeylere ihtiyacı olan adamların da sırtında bir aile geçindirme yükü yok. O nedenle bütçeleri içinde faaliyetlere girebilirler. Bunu da tavsiye ediyorum. Bunun için bir miktar artı değer üretiyor olduklarını görüyorum çoğu insanın. Benim izleyicim geniş bir yelpazede. Öğrencisi var, beyaz yakası var, esnafı var, işçisi var, teknisyeni var. Hemen hepsiyle şöyle bir oturduğumuzda yapabilecekleri birkaç şey bulabiliyoruz. Bazen biraz kendi düşüncelerimizden çıkarsak hemen ne yapmamız gerektiğini, ne yapabileceğimizi görüyoruz zaten. İzolasyona yatkın ve inek biriyseniz, mümkünse kendiniz gibi adamların doluştuğu inek gruplara odaklanmayın. Bakın, eğer saatlerce maket uçak yapıp bundan zevk alıyorsanız bunu yapın. Ama sadece bununla kalmayın. Konfor alanınızdan çıkın ve sosyal, mümkünse kızlı erkekli bir iki şey daha yapın.
Ve arkadaşlar spor salonu sayılmaz, aktiviteden sayılmaz. Tamam, spor yapmanız gerekiyor ama spor salonuna gitmek sosyal aktivite değildir arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla zaten hani salonlara siz de gidiyorsunuz. Bir bisiklet grubu, işte zumba grubu falan gibi böyle grup aktiviteleri falan var. Onlardan birini yapmıyorsanız, yani kendiniz gidip ağırlık çalışıyorsanız biliyorsunuz herkes, hemen hemen herkes kendi halinde takılıyor ya da konuşmalarda bayağı yüzeysel. Beraber bir grup aktivitesi yapmıyorsunuz. O yüzden spor salonu spor sayılmaz. Şimdi bunu önerdiğim ve uygulayan arkadaşlarda gördüğüm en büyük hata, yani buna düşmeyin. Sosyalleşmek için birden fazla faaliyet grubuna katılabilirsiniz ve her birinden bazen fırsatları değerlendirebilirsiniz. Ama bazen sosyalleşmeleri için kendi imkanları içinde bazı sosyalleşme gruplarına gönderdiğim arkadaşlar birdenbire önlerine gelen güzel her kadına yürümeye başlıyorlar. Hemen her kadına yürümeye başlıyorlar. Bir anda tüm kızların arkalarından dalga geçtikleri saldıray abilere dönüşüyorlar ve o grup içinde ve o grubun çevresinde hiçbir şansları kalmıyor. Bunu yapmayın. Bu tür faaliyetlerde, bu tür faaliyet gruplarında en iyisi gelip geçen kızlara yürümek, eğer yürüyecekseniz grup içinde. Örneğin dans kursuna yazıldıysanız kendi grubunuzdakilerle sosyalleşin. Belki onların çevresinde yürüyebilirsiniz ama mümkünse kendi çekirdek dans grubunuza yürümeyin. Tabii bir fırsat çıkar, belki değerlendirirsiniz ama hani orada birden fazla kıza yürüyüp de adınızı çıkarmayın. Şimdi burada yapabileceğiniz şeyler şu: bu tür gruplara sürekli gelip geçen insanlar girip çıkıyor. Yani mesela kadınlar da böyle giriyorlar, 2-3 hafta, bir ay, belki 2 ay kalıyorlar, gidiyorlar. Sonuçta siz onlarla sosyalleşin. Daha sonra da çıktıklarında bir daha gelmediklerinde dışarıda işte telefonla ulaşın. Zaten WhatsApp gruplarında telefonları olabiliyor. Ya da işte tanıştıysanız zaten birebir telefonlaşıyorsanız o zaman yürüyün. Ben mesela üniversitede kulüplerde çekirdek kulüp grubuna takılmazdım. Yani daha takılırdım ama yürümezdim. 2-3 hafta kalıp sonra gelmeyenlere kampüste yürürdüm. Ki o hani sizin yürümenize bile gerek kalmıyor. Genelde ben ders veriyordum mesela kulüplerde. Sonra 3. 4. sınıfta. Sizi çeviriyorlar böyle. Bir kız böyle çeviriyor. Abi ben senin grubundaydım. Gelemedim falan filan diye durduk yere muhabbet açıyor. Ya da siz gördünüz mü? 2 hafta geldim bir daha gelmedin, ne yapıyorsun falan gibisinden muhabbet açabiliyorsunuz. Sonuçta çok kolay oluyor. Bu tür faaliyetlerde en önemli şey o faaliyeti öğrenmek için çaba harcamanız ve bir kabiliyet edinmeniz. Bu tür kulüplerde, gruplarda, kurslarda en çok göze batan adamlar ki çok varlar, kulübün faaliyetlerine çok az zaman harcayıp bundan hiç zevk almadığı da bariz olan, sadece laklak yapan ve kızlara yürüyen adamlar. Yani hep danstan örnek veriyorum ama şimdi diyelim ki bir dans kursuna gittiniz ve 6 ay bir şey çıkmadı. Çıkmasın arkadaşlar. Siz oturun öğrenin, zevk alın. Yani eğer danstan zevk alıyorsanız tabii. Ama biraz yani kendini ısrar edin. Çünkü öyle aktiviteler güzel. En azından dans etmeyi öğrenirsiniz. Ve hayat boyu sosyalleşmenize yardımcı olacak bir yetenek geliştirirsiniz o 6 ayda.
Yani kız yok aman Allah'ım hiçbir şey yapmıyorum, eğlenmiyorum şeklinde düşünmeyin. Bu tür faaliyetlerde nereden ne çıkacağı belli olmaz arkadaşlar. Yani yıllar önce sadece 3 ay bir tekvando kursuna gitmiştim mesela. Öyle beyaz yaka lüks bir yerde değil yani. Kenarda böyle bir gecekondu mahallesi gibi bir yerde. Gelenlerden biri mesela polis bir kızdı. Benim normalde sosyal ortamda polis bir kızla etkileşeceğim bir ortamım yok. Ama orada mesela o kızla çıkmaya başlamıştık. Yani silahı olan kız arkadaş azıcık stres yapıyor ama yine de cici ve çok güzel bir kızdı. Yahu bırakın, normalde yine aynı ortamda, yani o 3 aylık tekvando kursunda tanıştığım adamların büyük bir kısmı zaten onlar grup halindeydi. O veren hoca da dahil öyle. Barlarda ve kulüplerde güvenlikte çalışıyorlardı. Ve onların çalıştığı barlara falan gidiyordum. Ben damsız giriyordum. Çağırıyorlardı zaten. Hani bizim oraya gel damsız girersin falan diye. Yani böyle güzellikleri, ekstraları falan da oluyor. Yani bir miktar kabuğunuzdan çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Son olarak bu bahsettiğim kabuğundan çıkma hikayesini birçok filmde de görebilirsiniz. Özellikle 90'ların sonunda 99'da böyle bir 3 film yayınlanmıştı. Fight Club mesela. Ofis ev Ikea alışveriş döngüsüne sıkışmış bir beyaz yakalının ki filmde hiç ismi verilmiyor. İzlemediyseniz bilmiyorum, izlememiş olanınız var mı ama spoiler vereceğim. İçindeki Tyler Durden'ı o döngüden ve kafasından çıkıp destek gruplarında ve kulüp faaliyetlerinde, <laughs> ama ne kulüp faaliyeti, devşirdiğini hatırlayın. Yani kabuğundan çıkıp sosyalleşmeye başladığında içindeki Tyler Durden dışarı çıkıyordu. Tabii umarım kişilik bölünmesi yaşayacak kadar da batmadınız. Yine o 99'un benim ofis kabuğundan çıkma üçlemesi dediğim aslında böyle bir üçleme yok. Yani ayrı ayrı insanlar bağımsız bir şekilde yapıyorlar ama nedense 99'da 3 tane film çıktı öyle. Biri işte bahsettiğim Fight Club. Diğeri Office Space, o çok bilinmez. Orada da Peter kabuğundan çıkarak hayatını buluyordu. Ya da üçlemenin bir başka filmi Matrix'te Thomas Anderson hatırlayın. Beyaz tavşanı takip etmek için daveti kabul edip kabuğundan çıkıp kulübe gidiyordu. Öyle başlıyordu bütün hikayesi. Madem filmlere girdik bu arada, bir de bunların dördüncüsü var. 2000 yılında bu American Psycho. Çok görüyorum böyle Sigma şeylerine falan paylaşılıyor. Komik ama neyse, Patrick Bateman diğer üçünden, yani Office Space'teki Peter'dan, Matrix'teki Thomas'tan ve Fight Club'daki ismi olmayan ofis çalışandan farklı olarak girdiği bu sarmaldan çıkmak için adım atmadığından ya da daha doğrusu inanılmaz narsist olduğundan atamadığından, sosyal hayatta takındığı maskesini de kıramadığından böyle hani Jungçu bir şekilde gölgesi tarafından ele geçirilip böyle korkunç fantazilere boğuluyordu. Şimdi filmdeki cinayetlerin gerçek olmadığı ama Bateman'ın içinde boğulduğu fantaziler olduğuna dair bence güçlü işaretler var. Muhtemelen de öyle, yani o cinayetleri işlemedi bile. Ama hani işlediyse bile sonuçta o sarmalı kıramayıp çıldırmayla ilgili bir hikaye. Oldukça negatif. İlginç bu üç filmden sonra, yani kırıp aşabilirsinizden sonra 2000'de o filmin gelmesi ilginç bence.
Neyse, bunlar ağır konular. Belki başka bir söyleşide gireriz bunlara ama 90'ların sonunda böyle birden bir çalışma, ev tüketim hayatı sarmalından, izolasyondan gına geldi. Dışına çıkmam lazım diye bir hava oluştu. Sinemaya yansıdı bu. Ama sonra 2001'deki ekonomik krizden, ki Türkiye'de olmadı sadece o, biliyorsunuz bir de dot-com bubble var 2001'de. Sonrasında ama önemlisi internet, sosyal medya, porno üçgeninde uyuşturuldu gitti o. Şimdi arkadaşlar sitede başka bir yazıda ben sosyalleşmek için pek de param olmadığı için üniversitede çalıştığımdan bahsetmiştim. Şimdi orada birkaç tane örnek verdim mesela. Sonradan bazı arkadaşlar denemişler. Artık onları yapmak mümkün değil. Mesela ben anket yapıyordum. Şimdi bu iş sanırım yok çünkü anketler artık yüz yüze değil, telefonla oluyor. Eskiden biz gerçekten elimize kağıdı alırdık, bölgelere dağıtılırdık. İkişer ikişer. Ama dağıtılmadan önce beraber toplanırdık, akşam beraber toplanırdık. O sırada bayağı sosyalleşirdik çünkü hani 20-30 kişi oluyor en azından etrafa dağılan. Kızlı erkekli, öğrenci hepsi para kazanmak için yapıyorlar bu işi. Orada sosyalleşirdik mesela. Şimdi fakat o iş kalmamış çünkü herkes telefonla arayıp yapıyor. 20 sene önceki gibi değil. İkincisi ben fuarda çalışırdım. Bu üniversitelerin öğrencilere part-time iş sağlayan böyle panoları oluyor. Oradan bulmuştum mesela, bir adam fuara çalışmak için adam arıyordu. Ona girdim. Ondan sonra baktım ki adam aslında bu tür bir grubu var. O gruptaki adamlara sürekli iş veriyor, çağırıyor böyle. İşte ilk işimizi yaptıktan sonra beni sürekli çağırmaya başladı. İşte şurada 4 gün fuar var, çalışır mısın? Şimdi o ilginç bir deneyim, güzel bir şey. Mesela ben bilmiyordum. Bizim grup mesela bir fuara gidiyorsunuz mesela. O fuarda biliyorsunuz böyle standlarda duran güzel güzel kızlar var. Bir tane bizim gibi arka planda işte fotokopi çeken, getir götür yapan adamlar var. Aynı gruptayız. Aynı adamla beraber çalışıyoruz. Sabah bir yerden mesela Taksim'den minibüse o kızlarla beraber biniyorsunuz. Bir saat yol gidiyorsunuz fuara bazen. Akşam toplanıyorsunuz, geri geliyorsunuz aynı kız grubuyla. Zaten 5 tane 6 tane erkek, geri kalan da böyle bayağı güzel kız şeklinde. Yani güzel iş çıkıyordu onlardan. Hepsi de üniversite öğrencisi. O zaman ben de üniversite öğrencisiydim. Fuarda da konuşuyorsunuz, standlarda konuşuyorsunuz. Çünkü minibüste beraber oturuyorsunuz. Yani bir merhaba diyemeyecek kadar utangaç değilseniz bayağı bir insanla tanışıyorsunuz. Sonra dışarıda görebileceğiniz. Ama o işte arkadaşlar bulamamışlar. Hiçbir fikrim yok nasıl bulunur bu devirde. Öyle adamlar vardı eskiden. Yani bir üniversite öğrenci grubunu fuarlara kiralarlardı. Etkinliklere kiralarlardı. Belki bir yerlerden bulabilirsiniz. O tür işlerden bahsediyorum. Yoksa böyle gidip bir yerde garsonluk yapmaktan falan bahsetmiyorum. O tür işlerden de hemen hemen aynı parayı kazanıyorsunuz. Tabii geçici olduğu için daha az kazanıyorsunuz ama Yani günlük dövmiyesi daha fazladır o işlerin garsonluğa göre ama 4 gün yapıyorsunuz, 5 gün yapıyorsunuz. Ayda da 2 fuara gidersiniz en fazla. Anket aynı keza ayda 1-2 tane anket yaparsınız. Ben sonra şeye de giriyordum. Bu data veri girişine de giriyordum. Onları da şimdi otomatize etmişlerdir. Öyle işler kalmamıştır. Ekstra para kazanıyordum oradan. Yoksa hani arkadaşlarımız bir sürü iş yaptılar. Tüpçülük yapan bile vardı yani. Ama hani sosyalleşmek istiyorsanız böyle grup işler falan daha iyi. Nereden bulursunuz? Hiçbir fikrim yok. Araştırmadım. Eğer bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazsınlar. Belki onun da bir videosunu yaparım. Ama o tür işlerden de mesela hem sosyalleşiyorsunuz hem de para kazanıyorsunuz. Çok güzel bir şey bu. İkisi bir arada yapıyorsunuz.